Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiye Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hayırlı cumalarınız olsun. Rabbim ne dileğiniz, ne muradınız varsa versin inşallah. Hanımlar, bugün ben size güzel bir şal modeli anlatacağım. Şalımızın e, ismi Basmalı Bastükmüş. Yani ismi o şekildeymiş. YouTube'da da göremedim ben bu şalı, araştırdım, göremedim. Güzel. Boyunluk da yapabilirsiniz, şal da yapabilirsiniz bundan. Güzel, basit bir model yapacağız. Herkesin yapabileceği. dört tane zincir çektim. Bismillahirrahmanirrahim deyip sıfır dört numaram e, baby Nako Baby de ipim. Bakın şu şekilde bir trabzan yaptım. Başına doladım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın zincirimle beraber üç tane. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. Şimdi burayı atlıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Bakın. İkinciye sık iğne yaptım ve bir tane daha sık iğne. Bakın trabzana kadar iki tane sık iğnem oldu. Ve trabzanın tepesinden trabzanın tepesinden bir de zincirimi şu şekilde alıyorum ki burası düzgün olsun. Burası boyun tarafına gelecek hanımlar. Bunu bilginiz olsun. Dediğim gibi isterseniz şal, isterseniz boyunluk yapabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört zincir çektim burada. Şöyle başına doladım. Bakın bir, bir sık iğne atlıyorum. Şöyle düz tarafından trabzan yapıyorum. Tekrar bakın bir sık iğne atlıyorum ikinciye. Bir zincir çektim arasına, bir sık iğne atlıyorum sonuncuya. Şuradan düz tarafından batıyorum buraya. İsterseniz iç kısımdan da batabilirsiniz son zincire. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hep bu işlem gidecek her trabzanımızın arasında. Bakın bir zinciri atlıyorum ikinciye. Bir sık iğne, üçüncüye bir sık iğne. Ve trabzanlarımın tepesine artık zincir ve trabzanlarımın tepesine sık iğne yapıyoruz. Bakın. Hep bu taraftan çoğaltma yapacağız. Öbür taraftan çoğaltma, çoğaltma yapmıyoruz. Orası sabit boynumuza gidecek.
Bakın. Buradan da aldım zincirimin tepesinden bir tane. Buraya şu şekilde alıyorum ki burası düzgün olsun diye. Gerçi buranın üzerinde işleme yapabiliriz. Şimdi bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm. Şimdi hanımlar trabzan yapacağız. Başını doladım. Zincirimin dibine bir trabzan yaptım. Bakın sıraya trabzan yapıyorum artık. Hiçbir trabzanımı atlamadan ikili trabzan. Başına doluyorum. Bakın iç kısımdan düzlere batıyoruz. Başına doluyorum. İç kısımdan düzlere batıyoruz. İkili trabzan. iki iki çıkıyoruz. Başına doladım. iki iki. Bakın ucundan başladık. Öbür ucuna kadar öreceğiz. Orta kısmında sonrasına kesme yapacağız. Bakın. Buradan artık döneceğim. Bunu yapmayacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndüm şu şekilde. Bakın şu zincirimi biraz, biraz önce dediğim gibi atlıyorum ikinciye sık iğne. Üçüncüye sık iğne ve trabzanımın tepesinden, yani şu düzlerden alıyorum tekrar. İşlemimiz hep bu şekilde düzlerden alıyoruz. Hepsini sık iğne. Bakın hep bu taraftan arttırma yapıyorum. Ne tarafa döndürürseniz o tarafa tersli yüzlü kullanılabilir bir şal ve boyunluk hanımlar bu. Çok güzel bir model. Bakın sona geldim de şuradan alıyorum. Aldım. İsterseniz buradan da alabilirsiniz. Şu zincirimin tepesinden. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Burası hep dört zincir hanımlar. Şimdi şu yapmış olduğumuz trabzanları yapıyoruz tekrar. Bakın dibine battım. Tekrar yanından düz. İç kısımdan batıyoruz. Bakın bu taraftan batıyoruz. Tekrar iç kısımdan. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Çok fazla kalın yapmayın. E, ipinizi kullanmayın. Kotonun iplerinden de yapabilirsiniz. Pamuklu. Kendinize, kızınıza, gelininize yapabilirsiniz. Çeyizlik de şal ve e, boyunluk güzel olur. Şimdi bakın ikili trabzan olarak yaptım ve sona geldim. Şöyle tekrar battım. Bakın bu tarafı böyle gidecek hanımlar.
bir, iki, üç, dört zincir döndüm. Tekrar ikinciye battım. Üçüncüye bir daha battım. Şimdi buradan tekrar, çünkü artırmalar, artırmalarımız hep buradan olduğu için bu sık iğneleri hep buradan yapıyoruz hanımlar. Onu unutmayın. Sık iğnelerimiz hep artırma yönünden olacak. Her sırada sık iğneleri tekrarlıyoruz. Şimdi başa kadar geliyorum. Baştan sonra tekrar döneceğiz. Boyun kısmı aynı gidecek. Onda bir değişiklik yok burada. bir, iki, üç, dört. Bakın. Şimdi başına doladım. Şu alt sıradaki zincirlerimizi yapıyoruz artık. Bakın bunu atlıyorum. Ve ikinciye batıyorum. İkinciye batıyorum, alıyorum. Bir zincir arasına tekrar bir tane atlıyorum ikinciye ve alıyorum. Şimdi ben bunun kesmelerini de göstereceğim. Biraz öreyim. Orta yer nasıl olacakmış onu da göstereyim. Ondan sonra kesmelerine de geçeceğim. Biraz ördükten sonra bakın bir zincir çektim. İkinci sık iğneye battım. İkili trabzan. Başına doluyorum. Bir atlıyorum bakın. İkinciye batıyorum. İkili trabzan. Tekrar bir zincir. Bir zincirimizi unutmayalım. Sayılarda eksiklik olmasın. Burada da ben zincir çekmemişim. Bir zincir. Şimdi anlatırken birazcık şaşırabiliyorum. Bir zincir. Tekrar bir atlayıp ikinciye batıyorum. Burada hep kenardan artırmamız oluyor hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm. Şimdi birinciye değil ikinciye batıyorum. Bir battım. İki battım. İki sık iğne arttırmış oluyoruz buradan. Tekrar trabzanlarımın ve zincirimin tepesine sırayla gidiyoruz. Sık iğnelerimizle sırayla gidiyoruz. Çok da yakından çekiyorum bakın gördüğünüz gibi. Hepsini başa kadar sık iğne yapıyorum. Bakın hem zincirimden alıyorum hem trabzanımdan. Bakın bu zincirim, bu trabzanım, bu zincirim, bu trabzanım, bu zincirim, Bakın bir daha zincirden alıyoruz. Çünkü iki tane olacak zincirimiz. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. Şimdi hanımlar artık trabzanımıza geçtik. Aynı şekilde trabzanımızı yapacağız. Dibine battım. İkili trabzan. Her bir sık iğnemden artık ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada daha net anlaşılacak. Her bir sık iğnede trabzan yapıyorum. Şimdi başa kadar geliyorum. Şimdi başa kadar geldim. bir, iki, üç, dört zincir tekrar döndüm bakın. Dediğim gibi hep buralardan sık iğne ile dönüş yapıyoruz ve artırmalarımızı yapıyoruz. Bakın birinci bu, ikinciye sık iğne batıyorum. Üçüncüye de batıyorum ve trabzanlarımın tepesinden. Hep bu taraftan sık iğne dön, artırarak dönüş yapacağız. İşlemimize öbür taraftan başlıyoruz modelimizin yapımına. Şimdi başa kadar gidiyorum. dört zincirimi çektim, başta döndüm. Bakın tekrar şu ikili trabzan, yani şu sırada yaptığımızı yapıyoruz. Tekrar zincirimin dibine battım. Devam ediyorum. İkili trabzan olarak başa kadar geliyorum hanımlar. Bütün sık iğnelerime batarak. Bakın düz kısımdan, bu taraftan değil, yani bu taraftan almıyoruz. Düz kısımdan, iç kısımdan alıyoruz. Tamamını başa kadar geliyorum. Son sık iğneme de batıyorum. Bakın burada bir tane boşluk olarak bırakmıştık. Onu da battım. bir, iki, üç, dört zincir çekip döndüm. Tekrar ikinciye batıyorum. Sık iğne olarak döndüm. Başa kadar tekrar sık iğnelerimi yapıyorum. Son bir kez daha anlatacağım. Anlattı şeylerini, arttırmalarını. Arttırma büyük, büyütmek için bu bize yeterli. Ben birazcık büyütüp geleceğim. Sonra kesmelerini göstereceğim hanımlar. Boyunluk kadar olsun gene. Bir kesmelerde de tekrar göstereceğim. Düşünün ki burası ortası gelecek şu şeyler. Bakın hepsi bu şekilde hanımlar. Artırmalarımız. Başa kadar geliyorum. Hep sık iğnemizde artırıp dönüyoruz.
Şuradan da aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekip döndüm. Tekrar sık iğnelerime devam ediyorum. Şurada artırma yapmayalım. Kenar kısmından batalım ya da. Evet, bir tane zincirimiz var zaten burada. Buradan batalım ki kenar kısımdan da artırma olmasın. Sanki şöyle baktığımda buradan da artıyor gibi geldi. Burası düz gidecek. Buradan artırmalarımız olacak. Onun için bire değil ikiye batın. Tek, pardon, tekrar ben buradan şu sıramızı yapacağız artık şimdi. Daldırdım. Başına doladım. İkinci zincirime battım. Başıma doladım. Yani bir zincir çektim. İkinciye battım. İkili trabzan. Bir zincir çektim. İkiye battım. Başa kadar bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Bakın her seferinde iki trabzan olarak artmış oluyor burada. Şimdi zincir çektiğim için buraya zincir çekmemişim. Bir zincir. Sonra batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Bakın yavaş yavaş büyüyor bile. bir, iki, battım ve üçüncüyü de trabzanıma batıyorum. Bakın kenar kısımdan tekrar sık iğne yaparak başa kadar gideceğim. Artık trabzanlarla başlayacağız. Bu kısmı da bakın bu şekilde. Şimdi şöyle döndüreyim. Bu tarafı düz, düz kısmı, bu tarafı iç kısmı hanımlar. Dışarı gelecek yerimiz bu tarafı. Hep bu şekilde merdiven merdiven gidecek. Ee, dediğim gibi şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane olmuş hanımlar. Her seferinde çoğaltma yaptığımız için modelimiz büyüyecek hanımlar. Büyüdüğünde burası boyun kısmı gelecek. Burası uç kısmı, diğerinde uç kısmı, burada orta olacak hanımlar. Şimdi ben bir modelimi büyütüp geliyorum. Şimdi hanımlar diyelim ki şalımızı veya boyunluğumuzu büyüttük diyelim. Bakın bu şekilde büyüyor hanımlar. Burası boyun gidecek zaten. Bakın bu şekilde. Diyelim ki büyüttünüz. Ben burada artık kesimlerine başlayacağım. Şimdi şu trabzanlarımızı buraya kadar yapıp geldim. bir, iki, üç zincir çekerek döndüm. Şimdi burada trabzanlarım şurası orta olduğu için eşit olsun istiyorum. Eşit olsun istediğim için trabzanın tepesinden şu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Bakın burada bir dakika eksiltme yapacağız. Burası eşit olsun diye bu şekilde yaptım. Tam ortası olduğu için bir dahakine eksiltmemizi yapacağız. Şimdi tam ortası diyelim şalımızın ve boyunluğumuzun tam büyük, büyüklüğünü büyüttük. Sırtımıza, boynumuza ne kadar büyüklükte isterseniz o şekilde büyüteceksiniz. Tam ortaya geldiğinizde bu şekilde dönme yapacaksınız şuradan. Ben başa kadar geliyorum. Şimdi kenara ben hep üç, üç zincir çektim. Biraz bol oldu ki dört zincir çekince şu kenarları. üç zincirle daha güzel oldu hanımlar. Gördüğünüz gibi belli zaten. bir, iki, üç zincir çekip döndüm. Şimdi trabzanlarımı şuradan başlamıyorum. Artırma yapmayın. Şuradan ikinciden trabzanlarımı yapıyorum. Buraya tekrar anlatayım dedim. Burada yanlışlık yapmayın. Sonra şalım güzel olmadı dersiniz. Baştan öyle başladım ben. Şimdi başa kadar gidiyorum. Başta artık eksiltmeye başlayacağız. Şimdi burada tam orta olduğu için gene başa kadar geliyorum. Burada eksiltmiyorum daha. Eksiltmeyi şimdi göstereceğim size. Döndüğümde bakın buraya sabitledim. Bakın bu üç tane şey iki trabzan böyle yan yana gelecek. Tam ortaya geldiğinizde şalınızın. Pardon. Şimdi üç zincir, bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum hanımlar. üç zincir biraz fazla gelir. iki zincir çekelim, dönelim. Şimdi iki zincir çekip döndükten sonra şu trabzanımı atlayıp şuraya batıyorum. Bakın. Bir ya da şuradan batalım. Trabzanımızın tam tepesinden batalım. bir, iki. Buraya geldiğimde iki tane sık iğnemi yapmayacağım. Şimdi başa kadar bir örüp geliyorum hanımlar. Şuradan tekrar eksiltmeleri göstereceğim. Bakın bu şekilde oluyor. Tam orta kısmı.
Şimdi ben baştan örüp geliyorum. Şunları da örerek geliyorum. Şu başı bir daha göstereceğim. Şurada şu trabzanlarımızın, zincirli trabzanlarımızı yaparken dört tane zincir çekiyorum. Çünkü bir atlayıp ikinciye de batıyoruz ya. Onun için buraya dört tane yapıyorum. Şimdi bir zincir modelimi başa kadar yapıyorum. Şimdi başa geliyorum hanımlar. Buraya dikkatlice eksiltmeyi bakın yavaş yapacağım şimdi. Bakın burada üç tane var. Burada da üçerli olarak bırakıyoruz. Şuraya da eşit olması gerekiyor. Buraya o zaman bir zincir daha çekeceğim. İkinciyi alacağım. Burası eşit olsun. Şimdi iki zincir çektim, döndüm. Bakın buraya bıraktım. Şimdi dibinden artık sık iğnelerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi baştan tekrar trabzanlarımı örüp geleceğim. Şu trabzanlarımızı örüp geleceğim. Burada eksiltmeyi göstereceğim. Bakın gördüğünüz işte burada da eksiltmeye bıraktık. Bir şey çoğaltıyorduk, eksilttik. Burada da eksilttik. Bakın hanımlar, şimdi buraya geldiğimde şöyle burada kaç tane var? Şuraya kenarda sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane var. iki tane daha yapıyorum. üç tane. Şöyle üç tane, iki tane. Kaç tane burada arttırma yapmıştık? İkişer tane arttırma yapmıştık. İkişer tane azaltıyorum. Bakın burada kenarımda iki tane sık iğnem olarak kalıyor. bir, iki, iki, iki zincir çektim, döndüm. Şu eşit olacak. Bakın burada da arttırmamız kaçsa o da eşit olacak. Ya üç bırakmışsak kenarda üç olacak. Bakın şu şekilde. iki bırakmışsak iki olacak hanımlar. Onu unutmayın. Bakın burada ben hep ikili arttırmıştım. Üçlü arttırma yapmadım. İkili arttırdığım için eksiltmem de ikili olacak. Bakın bir, iki. bir, iki zincir çektim, döndüm. Bakın tekrar sık iğneme devam ediyorum.
Bakın bir daha geldiğimde bu ikisini bırakacağım. Şu, yani şu ikisini bırakacağım. Bir daha geldiğimde o şekilde de eksiltmelerimiz olacak. Şalımızı ta ki üç tane trabzan kalana kadar. Öbür taraf başlangıçta nasıl üç tane trabzanla başladık? Burada da üç tane trabzanımız kalana kadar o şekilde yapacağız. Bakın kenarı belli olmaya başladı bile kesmeleri. Hanımlar başa kadar tekrar geldim, kesme yaptığım yere kadar. Bakın burayı tekrar dikkatlice dinleyin. Ve bakın burada iki tane düzüm kaldı, gördüğünüz gibi sık iğnem kaldı. Bakın burada da her iki tane de arttırma yapıyordum biliyorsunuz. Burada da iki tane bırakıp bir, iki, iki zincir çekip dönüyorum. Bakın bıraktım iki tane. İkinci trab, ikinci sık iğnemden yürüyorum. Dediğim gibi burada kaç artırma yaptıysanız ikili, üçlü arttırma yaptığınızda burada da o şekilde kesme yapacaksınız. Bakın şala dönüşmeye başladı bile. Ben şimdi kesmeleri bitireceğim. Son halini size göstereceğim hanımlar. Bakın hanımlar, şimdi uca kadar geldim. Sayılarımız aynı. Nasıl aynı sayılarımız? Mesela şuradan şuradan sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci. Şimdi iki zincir çekiyorum buradan. İkinci sık iğneme battım. Buraya hepsini sık iğne yapıyoruz. Tekrar bitişini göstereceğim. Hepsini ikişerli trabzan olarak bitirip geldim. Şuradan da zincirime batıyorum. üç zincir çektim. Bakın bir, iki, buraya dörtlü olarak bitiriyorum hanımlar. Ve hepsini bir kapattım. Bakın. Burada da fıstıkla başlamıştık şöyle trabzanla. Burada da bitişimini bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi hanımlar çok güzel oldu. Dediğim gibi böyle boyunluk yapabilirsiniz ya da şey yapabilirsiniz. Şimdi ben ters yana geldiği için bu taraftan şöyle bir kibar bir oya yapacağım. Kibar bir oya yapacağım.
Şöyle kenardan da şu şekilde küçük küçük tilfirler, çiçekler yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da sık iğne olarak gidebilirsiniz. O da size kalmış bir şey. İçerisine batıyorum. Şimdi tamamı yavaş yavaş anlatacağım. Şunu bir geçeyim ilk başlangıcını. Şimdi bakın. Tam bu trabzanımın orta yerine batıyorum. Şey, sık iğnemizin orta yerine batıyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Başına doladım. Tam orta yere gelmedik. Tam orta yerden batıyorum. Şimdi başını iki kere de dolayabilirsiniz. Bir kere de tam bu zincirimin içerisine trabzan. üç zincir veya dört de çekebilirsiniz. Başını doladım. Uzun uzun trabzan yapıyorum. dört zincir içerisine battım. Başına doladım. Tekrar iki iki çıkıyorum. İçerisine battım zincirimi. Tekrar biraz fazla yapıyorum ki buraya. Bakın bir, iki, üç, dört, beşli yapacağım. İçerisine battım. Beşli trabzan yaptım. Küçük küçük oyalar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde size kenar oyası olarak göstereyim. Bakın şimdi bak şöyle tam ortadakine batıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kenar oyası da çok güzel oldu. Tekrar başına dolayıp buradan artık istediğiniz şekilde kenar oyası da yapabilirsiniz hanımlar. Gerçekten güzel bir şal olacak. Dediğim gibi şu ortaya kadar şalınızı büyüteceksiniz bedenini. elli santimde yapabilirsiniz, altmış santimde, on santimde sırtınızdan, isterseniz boynunuzdan sırtınıza kadar ne kadar uzunluk istiyorsanız santimini ölçün. Oraya kadar geldiğinizde buradan artık bu şekilde ortalarsınız. Sonra yavaş yavaş kesme işlemini yaparsınız hanımlar. Dediğim gibi kaç trabzan kes arttırmışsanız kenarlarda iki trabzan veya üç trabzan, buradan da kenardan iki veya üç trabzan olarak eksilteceksiniz. Bu kadar kolay ve basit hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Her iki tarafta kullanılabilir. Bakın Her iki tarafı da mükemmel oldu. Ben çok beğendim hanımlar. Size de bu modeli anlatayım istedim. Şimdi benim vaktim yok. Vaktim olsa bu modelden bir şal yapardım kendime de. Gerçekten hem kolay hem de güzel gidiyor hanımlar. Şimdilik hoşça kalın. Safişin emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.